Evet arkadaşlar, Belly oynayacağız bugün. Bulut Oyunda kanalına abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Sizin için bir de dış ekran açtım. Normalde kendim oynarken hep iç ekranla oynuyorum. Aa, plan. Puan, plan ne ya? Hadi aç şunu aga. Ben Belly'yi daha önce çok oynadım. Aga. O yüzden çok iyi biliyorum. Şöyle tıkla. Bir de zor modunu da getirebilirim isterseniz. Yani çok abone olsanız. Bir de kısacası e, şey hmm, bu istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın ya. Koş aga sen koş koş, istediğin kadar koş. Beni yakalayamazsın. Ama, ama Belly'yi öldürebilir miyim? Allah. Yok, öldürmeyi denedik ama galiba başarısız. Bir daha tıklayacağım mı? Yok, tıklamayacağım. Bu nasıl elimde benim ya? Huh, az daha gidiyorduk. Boşuna zıplama aga. Beni yetişemezsin. Allah ben. Ama sen çok geride kaldın yani. Açıkçası belli bizi yakalayamadı arkadaşlar. Aga ben buradan düşeceğim diye ne korktum vallahi ya. Oradan düşersem gerçekten adam değilim ben. Nereye geldik? Tuvalete geldik. Iy, osurmuşum buraya la. Bye bye. Ay kürek. Tıkra tıkra tık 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 tık. Hmm, gidek. Ne bu? Tıkra. Git. Hoppa. Lan öldüm. Lan öldüm. Bu bana hayal kırık. Bunu elli kere falan denememiz gerek arkadaşlar. Gerçekten öldüm. Bu sefer geçmezsem ben benim adım Bulut Uzay Bezen değil. Şöyle ha şöyle. Bak. Allah ben seni. Ben bu bölümde çok kötüyüm ama gerçekten dirilmek istiyorum. Hiç puanları toplayamayacak kadar hızlı olmam gerek. Aga be. Beni acaba öldürmesem mi o topla? Onu da tırmanacağız. Hiç oradaki şeye gidemem. Ona gidemem ben.
Hadi gidelim. Ama şu adamdan ben çok korkuyorum ya. Bu adam daha güçlü. Ne meşalesiyle yakarıyor. Hadi yapacağım oğlum. Kapı açılmış. Yaptım ben. Iı. Top geliyor mu? Yok, gelmiyormuş. Ben kolay mod seçtiğim işi. Yoksa tabii ki de zor mod. Lan dışarıyı görüyorum. Dur dur. Baksana şuraya. Biz daha oralara gideceğiz. Heh. Hı. Ha? Hı. Gidelim o zaman. Ha, bu mu? Ne oluyor? Ha, kayboluyor. Altında lav var. Şöyle tıklayalım biz bir gidelim. Aa, on ikinciyim ben. yirmi iki yirmi iki. Ha, asit. Ya burada bir milyon tane kişi var. O ne lan? Bir tane ver bakayım sen. Ha, tıklamam mı gerek? Ne biçim oyun bu? İç. Piu, piu, piu. Uçan zi, uçan zi, uçan zi, uçan zi, uçan zi, uçan zi, uçan zi değil. Git uçancı, utangu, uçanlu, selule, paluleka. O zaman uçarım. Arkadaşlar demin ben şurada düştüm değil mi? Şimdi düşmeyi düşünmüyorum. Bir dakika dur şurada. Güçlüyüm ben. Ben çok güçlüyüm. Allah be! Lan vermesin. Bir tane daha iç. İçemiyor mu? Bunu dört beş kere deneyeceğiz vallahi. Ben gene okey on ikinciyim. Okey diyecektim az daha. Bitmek üzere oyun. Yani boss'u kestiğim, kesmediğim sürece Allah ben senin geçtim ya. iki bin yirmi beşte dünyanın en üzücü anları, hiç Bulutay geçemiyor hızlı bölümü. Bu bölümün adını unuttum, o yüzden hızlı bölüm diyorum. Yoksa tabii ki de Allah'ın cezası diyelim.
Birazcık bekleyin siz, ben geçerim. Bu sefer geçmezsem benim adım Burtsay değil. Hadi! Oo! Lan geğildim arkadaşlar, üzgünüm. Yani bu içecek çok asitliydi. Yapacak bir şey bulamadım. Geğilmem. Bak ben seni bir öldürebilir miyim? Ha? Yok, öldüremiyorum. Açayım bakayım. Ne bu? Tıkla. Kamera var. Neyse, kamera bozulmuştur. Ya kim? Ha, tersmiş. Ah, geldik. <sighs> Benim geçemeyeceğim hiçbir şey yok aga. İki saat diyorum ama yani onlar demiyorum ben. Hadi hadi tırman. Ne bu? Direkt öldüm. Atladığım anda öldüm. Gene öldüm. Demin de öldüm. Her şeyi öyle ölüyorum. Beceriksiz falan mıyım ben ya? Hayda. Gerçekten şimdi deliye döneceğim. Deliye dönmek üzereyim, söyleyeyim. Ha, bana burada birinci bana. Hayda, düşemedim la. Adam da oraya geçiyor. Yeni geçmiş adam da. Ama hadi burayı çok kolay yaparım. Bebek oyuncağı benim için. Ay çocuk oyuncağı. Bebek oyuncağı ne? Şimdi hepsi gitti mi? Aynen gitmiş. Şimdi ölelim şöyle bir. Ya kardeşim ben böyle yapacağım. Şöyle değil yani. Sıfırlanmıyor ölünce değil mi? Ben sanki sıfırlandığını gördüm de. Sıfırlanıyorsa gerçekten büyük hata. Ha tamam, sıfırlanmıyormuş. Burada değişik hamleler mi yapacağız aga?
İyi gidiyor ya aslında. Bitiz gide gide bu oyunu. Ha gideceğim mi? Tamam tamam gidelim. <gasps> Allah. Allah. Bismillah. Allah. Birazcık değmem gerek buna. Şöyle gidelim. Hoppa. Hop. <gasps> Hep aynı yerde ölüyorum arkadaşlar. Ama geçeceğiz geçeceğiz. Sıkıntı yok. Dört beş kere bile oynayabiliriz. Hadi be. Hadi hadi hadi. Bununla geçtim. Bununla geçtim. Allah. Dombi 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 dombi. Gol. Ya niye atlamadın? Bastım ya ben. Ben geçeceğim. Bunu ben geçemeyeceğim anlaşıldı. Hadi. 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 Aa, ben oynuyordum. Neyse. Buraya geçeceğiz artık, sıkıntı yok. Tam zamanında atlıyorum ben çünkü. Bunlar da ölüyorum bak işte. Hadi, hadi, hadi. Allah belanı versin ya. Sıkıntı yok, ben buraya demin de geçtim, şimdi de geçerim. Hadi, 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 hadi. Bitmek üzere oyun ya, çok güzel. O uçacağız mı? Ha buraya gideceğiz. E ben tekte geçtim burayı. Ya bu aşıyı sevmiyorum ya. Oradan mı gideceğiz? Orası oraya. Aa boss mu bu? Allah ben de. Lan atmasana. Domates atma. Şuradan daha silahımı almadım. Aga lütfen. Aldım. Sen ölme zaman geldi.
E ben bunu öldürdüm. Hiç de sıkıntı olmadı benim için. Ha oradanmış. Oyunu bitireceğim Allah'ım. Aa, hamburger attı. Son yerdeyim değil mi? Aa, vallahi son yerler. Ben hayatımda bu tarz fazla geçmemiştim bir yeri. Hep ölüyordum. Kanalda üç beş gün. E kaldı karakter. Ha. Lan bu bende mi? Neyse madem umurumda değil. Aç kapıyı. Allah. Çok güzel tutturdum arkadaşlar. Aa, çok güzel tutturuyorum lan. Hayatımda böyle bir şey yapamam. Hadi tutturma. Şu an çok. Hadi ver gazı. Son yerler değil mi burası? Ne yapacağım ben? Ee, ha burası. Her lan köprü yapacağım kendime değil mi bu bölümde? Ay. Bu bir. Ay. Bu iki. Aa, üçüncü götürüyordum. De, aa, burası son savaş bak ha. Makineleri mi açacağız? Lan hapishaneden kaçtık alt tarafı aga. Gelme öyle üstüme. Bir kolun gitti bile. Son savaş hadi. Ölmek üzere. Bu da son vuruştu. Hadi oyunu bitirmeye gideceğim birazdan. Hah, bitmek üzere oyun. Son dakikalar arkadaşlar. İlk defa bir oyunu bitirdim. Lan ben mi sürüyorum bunu? Ben sürüyorsam sıkıntı büyük, araba kullanmayı bilmiyorum lan, çözüyorum. Tozluğum ne ya? Çözüyorum. Hop ben burada ineyim kardeşim. İstemiyorum kardeşim. Allah Allah.
Hiç iyi değilim abi. Ya neyle iniyoruz? Ha, üçgenmiş. E ha, kıracağım burayı. Çok hızlı geleceğim, dur. Al. Üstünde atladı o. Bitmek üzere, helikopter yapacağım. Sonra videoyu bitiririm. Sonra da artık kendim oynarım güzelce. Allah! Helikopter çalışmıyorsa çok üzüldüm bak. Vallahi çalışıyor. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu tarzda. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ekrana çıkan videoya tıklamayı unutmayın. Ve bay bay.